Lidio Pazar Sohbeti'ni sunar.
Hafta bitti, koşturma dindi. Şimdi senin zamanın, tam vakti. Al kahveni, yaslan geriye. Pazarın rengi geldi ekrana. Sözler akar, zaman durur. Keyifler burada yerini bulur. Hasan Yalçın'la pazar sohbeti. Haftanın en güzel hikayesi. Pazar sohbeti. Sadece gerçekler, sadece biz. Hasan Yalçın'la pazar sohbeti. Pazar sohbeti. Pazar sohbeti.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepiniz Lidio'nun sunduğu pazar sohbetine hoş geldiniz. Umarım keyifli bir başlangıç yapmışsınızdır. Biraz böyle chill out kafalarıyla girdik bu pazara. Keyfiniz yerine gelmiştir. Çaylarınız, kahveleriniz hazırsa her hafta olduğu gibi yine geçtiğimiz haftanın da böyle bir röntgenini çekeceğiz. Sevgili Bertan Seven'in katkılarıyla hazırladığımız Lidio'nun sunduğu pazar sohbeti şimdi başlıyor.
Haftanın, hatta belki de yılın en büyük medya haberiyle başlıyoruz. Yine medyada kartlar sadece yeniden dağıtılmıyor. İnanın masanın kendisi değişiyor, masa devrildi, yeni masa kondu. Acayip olaylar oluşuyor ve Netflix, Warner Brothers. Discovery'yi satın alma savaşını kazanmış gibi gözüküyor. Şu anda iki dev özel anlaşma görüşmelerine resmen başlamış durumda. Çok ilginç olaylar gelişiyor. Netflix hisse başına otuz dolar gibi iyi bir rakam teklif etti Warner Brothers tarafına. Hatta masada anlaşma bozulursa diye beş milyar dolarlık bir cayma bedeli de var. Hayırlı olsun demeyelim tabii şimdiden, çünkü Amerika Adalet Bakanlığı antitrust, yani tekelleşme yasaları gereği bu iş gerçekleşmeyebilir. Daha önce size söz etmiştim, bu tip birleşmeler antitrust yasaları nedeniyle hem çok uzun sürüyor hem de zaman zaman sekteye uğrayabiliyor. Yani vazgeçilebiliyor bu satın almalardan. Süreci yakından takip ediyoruz. Her pazar günü e, neredeyse konuşuyoruz. H B O içeriklerini Netflix logosu altında izme, izleme ihtimalimiz, hani H B O Max diye bir e, sekme mi gelecek <laughs> Netflix'in içine diye konuştuğumuz e, ihtimal artık çok yüksek. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek? Bizim kendi topraklarımıza dönelim. Bir cisim yaklaşıyor efendim dediğim zaman zaten hemen anlayacaksınız. Cem Yılmaz yıllardır e, yolunu gözlediğimiz, beklediğimiz Gora for Gora için ilk ipuçlarını sonunda verdi bir YouTube kanalında. E, film e, efsane bilim kurgu komedi serisine büyük bir final olacakmış. E, Arif bu kez geçmişte geleceğin birbirine girdiği çılgın bir maceranın ortasında kalacakmış. Gora gezegeninde geçecekmiş ağırlıklı olarak. Klasik kadro zaten cepte ama sürpriz yeni yüzlerin de hikayeye katılacağına dair söylentiler var. Cem Yılmaz'ın amacı hem o eski Gora nostaljisini yaşatmak hem de seriye yakışır unutulmaz bir veda etmekmiş. Tabii beklentimiz büyük. Gora önemli bir e, Türk sinemasında bilim kurgu komedi dalında kategorisinde önemli bir kapıyı açmıştı. Arif Işık bizi yine üzmez diye ümit ediyoruz. Göreceğiz bakalım, merakla bekliyoruz. Hollywood tarafındaysa korku sinemasının atası diyebileceğimiz film yeniden doğuyor. The Exorcist serisi geri dönüyor ama bu sefer ilginç bir ayrıntı var. Scarlett Johansson başrolde olacak. Yönetmen koltuğundaysa korkunun yeni dahisi diyebileceğimiz, çok hani sevdiğimiz işleri de olan Hill House gibi mesela Ee, ve Doktor Sleep'ten de tanıdığımız Mike Flanagan oturuyor. Bu arada asıl güzel haber, bu film geçenlerde çıkan o başarısız devam filminden tamamen bağımsız olacak. Yani temiz bir sayfa, karanlık bir atmosfer ve Flanagan imzası. Projenin can yakması bekleniyor. Bakalım buradan gelecek haberleri de yine pazar sohbetinde yine takip ediyor olacağız sizlerle birlikte.
Dizi dünyasında ise tam anlamıyla bir çılgınlık yaşanıyor. Stranger Things biliyorsunuz ilk parçası yayınlandı. Finaliyle ilgili Duffer kardeşler ilginç şeyler açıkladı. Yani inanması güç. Dizinin finali için tam üç farklı son çektiklerine dair haberler geliyor. Netflix'i açıp finali izlediğinizde bir Ocak günü, yeni yılın ilk gününde hangi sonun karşınıza çıkacağı tamamen rastgele olacak deniyor. Ee, izlediğiniz finalle komşunun <laughs> izlediği final farklı olabilir. Hatta son iki olarak adlandırılan versiyonun internetteki çok eski bir hayran teorisini de doğruladığına dair haberler var. Ee, eğer böyle bir şey olursa, yani bu bir e, atlatma haber ya da dedikodu değilse sosyal medyada ciddi bir kaos çıkacak demektir. E, ve güzel bir pazarlama zekasına da örnek olacaktır. Zaten Netflix bu ara fazlasıyla gündemde. Amazon cephesine döndüğümüzde ise Fallout sevenlere bir müjde var. Zaten dizi geliyor. İkinci sezonun yayın takvimi belli oldu. Şu an ekranlarınızda görüyorsunuz zaten. on yedi Aralık'ta başlıyoruz ikinci sezona ve dört Şubat'a kadar her hafta yeni bir bölümle Amazon Prime'da Fallout dizisi devam edecek. The Boys cephesi ise yine bildiğiniz gibi yine Amazon Prime'dayız. Prime Video'dayız. Karl Urban yani Butcher Reis konuştu. beşinci sezonun daha ilk bölümünde büyük ölümler ve şok edici ters köşeler olacakmış. Sizi direkt, direkt böyle derin sulara atacağız. Kimsenin garantisi yok. Hazır olun, kan gövdeyi götürecek demiş. <laughs> Beklediğimiz iyi bir final sezonu olacaktır diye düşünüyorum. Boys çıtasını yani çok fazla düşürmeden buraya kadar geldi. Bu arada çok sevdiğimiz, hep tavsiye ettiğimiz, e, takip de ettiğimiz Linus dizisi T V Plus'ta yayınlanıyor yanlış hatırlamıyorsam. Linus dizisinin de üçüncü sezonu yükleniyor. Setten bir foto geldi. Bu güzel bir haber. Biraz geç aldı üçüncü sezon onayını ama hızlıca toparlayacaklardır. Çok keyifli, güzel bir dizi. Bir başka güzel haber de God of War hayranlarına dizi yayınlanmadan daha, daha hatta çekilmeden ikinci sezon onayını aldı. Ee, İskandinav mitolojisine yani Kratos ve Atreus'un hikayesine odaklanacak. Tabii ki beklediğimiz üzere o oyunun o ağır tonunu e, dizide de korumayı planlıyorlar. İlk sezonda on bölüm olacak. E, ancak hala dizinin oyuncuları, yönetmeni vesairesi belli değil ama şimdiden ikinci sezon onayını da almış olması bir yandan ilginç. E, o da takip ettiğimiz başlıklar arasında tabii ki sizler için. E, bu arada The Bear dizisini de severek takip ediyoruz. The Bear sevenler için de Jeremy Allen White beşinci sezon çekimlerinin Ocak'ta başlayacağı haberini müjdelemiş. O da biraz geç kaldı yeni sezonun çekimleri. Ancak beşinci sezondan sonrası için henüz bir plan olmadığını da ekledi sözlerine.
Tadında mı bırakacaklar göreceğiz. Bakalım beşinci sezonun bir final sezonu olmasını bekliyorduk ama öyle bir e, final sezonu gibi bir şey olmadığını böyle bir çıtlattı yani. Leonardo DiCaprio da e, boş durmuyor. Heat iki filminde oynayacağını e, resmen doğruladı. Heat tabii sinema dünyasında özel bir yeri olan bir film. Ara sıra açıp böyle ya tamamını ya da parça parça izlediğim işlerden biri. Benim de çok sevdiğim bir iş. E, film hem gelecekte hem de geçmişte geçecekmiş Heat iki filmi. Zaten kitabı yayınlanmıştı pandemi döneminde. Suç sinemasının efsanesi geri dönüyor diyebiliriz. Bakalım nasıl olacak. Casting'inde oldukça iyi olması bekleniyor. James Cameron da Terminator için kolları sıvamış. İlginç. Bu arada Avatar'ların devam bölümleriyle ilgili e, iptal oldu gibi bir söylentiler var ama benim önüme öyle bir haber düşmedi henüz. Ee, James Cameron'ın Terminator projesiyle ilgili modern dünya benim fikirlerimi yakalamadan yeni bir film yapmam lazım demiş. E, yaparsa iyi olur. Zaten adam bir yandan haklı. Skynet neredeyse <laughs> gerçek olmak üzere, biraz acele etmesi lazım doğrusunu isterseniz. Ee, son olarak da bir efsane daha geri dönüyor. Çok seveni var biliyorsunuz. Bir Star Wars parodisi aslında. Spaceballs iki. Çekimleri bitmiş. Rick Moranis, Mel Brooks, efsane kadro geri dönüyor. Yıllar sonra gelen bu devam filmleri genelde yani izleyicileri biraz üzer. Ama Spaceballs'un belli bir kredisi var izleyici tarafında. O nedenle bekleyip onu da göreceğiz. Ama Spaceballs benim böyle çok ayılıp bayıldığım bir uzay komedisi değildi ilk versiyonu. Yani tam komikti ama yani bilmiyorum, biraz da duygusal mı bakıyorum? Yani Star Wars'ta aşırı dalga geçilmesi mi rahatsız etti <laughs> beni? Bilmiyorum ama ikincisi de yani yine öyle o temada bir şey olacak. Göreceğiz bakalım. O kredi nasıl eriyecek hep birlikte göreceğiz. Şimdi kısa bir ara, ardından yine birlikteyiz.
Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti. Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti.
Tekrar hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Pazar sohbeti devam ediyor. Geek dünyasının magazin köşesiyle biraz devam ediyoruz. Robert Downey Junior Gwyneth Paltrow'la ilgili komik bir anısını anlatmış. Niye böyle bir şey de anlatmış çok da anlamadım ama e, Gwyneth ablamız biliyorsunuz biraz dünyadan kopuk, yani biraz değil aşırı kopuk yaşayan bir ünlü. E, dört filmde birlikte <laughs> oynamalarına rağmen bir gün e, Robert Downey Junior'a gidip Tom Holland'ı göstererek bu çocuk kim diye sormuş. <laughs> Robert Downey Junior da o örümcek adam, adı Peter, gerçek adı Tom, hani dört filmdir beraberiz ya <laughs> diyerek durumu kurtarmış. Tony Stark'ın sabrı gerçek hayatta da lazımmış diye <laughs> düşünüyorum. Yani enteresan, Gwyneth Paltrow'un da bu kopukluğu çok ilginç tabii. Meşhur bir yandan da. Marvel demişken de Spider-Noir dizisinden ilk sahne gösterildi. Karanlık atmosfer, dedektiflik havası ve tıpkı çizgi romanlardaki gibi gözleri parlayan bir kostümle karşılayacak bizi e, Spider-Man. Sony bu sefer yani o formülü tutturmuş olabilir. Hep birlikte göreceğiz. Bizim artık yani aileden biri haline dönüşmüş sayabileceğimiz Pedro Pascal da <laughs> yani iki bin yirmi beşte Amerika'da Google'da en çok aranan aktör olmuş. Yani şaşırdık mı? Hayır. Çünkü adam her yerde, her filmde, her dizide, e, geçmişi de var bir de tabii. E, her dizide, her filmde <laughs> oynadığı. O yüzden Google'da en çok aranan aktör de kendisi olmuş. Neyse.
Hasan Yalçın'la Pazar Sohbeti.
Star Wars gündemine de gelelim. Çok bir şey e, yok aslında. E, Ahsoka dizisinde Mother Clotho'u oynayan Claudia Black ikinci sezonda olmayacakmış. Cadılardan biriydi biliyorsunuz. Sebebi ise tamamen duygusal. Yani Disney'in cimriliği. Claudia Black bayağı açık konuşmuş, yani net anlatmış derdini. İkinci sezon onaylandı ama Disney ödeme konusunda şartlarımı karşılayamadı diyor. Ben bekar bir anneyim, Londra'da çekim yapıp Los Angeles'taki evimi geçindirmem lazım. Verdikleri para da buna yetmedi demiş. Koskoca Disney'in böyle yetenekli oyuncuları, hani dizinin akışı içinde yer alan oyuncuları bütçe yüzünden kaybetmesi de gerçekten hem ilginç hem üzücü. Ama yani Disney tabii diyoruz ama Lucasfilm tarafıyla daha çok ilgili bu mevzu. Ama Lucasfilm'in de ilk vukuatı bu mu? Değil tabii ki. Moralleri de işte Mandalorian'la düzeltmeye çalışıyoruz ama o da pek fazla olmuyor. Set arkasından This is the Way notuyla yeni bir görsel paylaşılmış, bir bandanın yanında Mandalorian, e, Mando ve Grogu'nun sinema filmi içinde. Heyecanlanıyor muyuz <laughs> tam olarak emin değilim ama işte ufak ufak başladı hareketlenme. Ee, genel olarak haberlerden de son bir önemli bir haber var. Denis Villeneuve'in bir sonraki James Bond filmi için favori adayı. Ee, daha önce de burada dile getirmiştik aslında. Ee, konuşmuştuk üzerinde, birkaç aday vardı. Ee, en olası adaylardan biriydi ismini söyleyeceğim aktör Callum Turner. Eğer Villeneuve bir Bond filmi çekerse o film sadece bir ajan filmi olmaz, bir sinema sanatı olur diye de bir yaklaşım var genel sinema izleyicisinden. Ee, dolayısıyla e, Onu da göreceğiz. Ama tabii bizim orada beklentimiz Rendezvous with Rama, Rama ile randevu, e, Rama ile buluşma filmini çekmesiydi. Çünkü e, proje listesinde var. E, önemli bir bilim kurgu eserinin uyarlamasını yapacaktı. İnşallah arada o atlanmaz diye burada dua ediyoruz. Bakalım göreceğiz. Bu hafta da haberlerimiz böyleydi. Lidio'nun sunduğu pazar sohbetinin sonuna geldik. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Çaylarınız, kahveleriniz zaten bitmiştir. Bu Stranger Things'in rastgele final olayı da bayağı kafama takıldı. Bu gerçekleşecek mi? Ee, izleyiciyi farklı bir yöne e, yönlendirir mi? Sosyal medyada nasıl patlar? Nasıl bir pazarlama stratejisi olarak düşünüldü? Ee, sizin de fikirleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Eğer bir aksilik olmazsa haftaya yine birlikteyiz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.